Vedat Koç Trex beş yüzde ilk uçuşunu yapacak. Bekle abi, tam kuyruğu sen çevireyim. İlk uçuşunu yapacak. İnşallah kırımsız bir uçuş olacak. Abi heyecan yapmadan kaldır sen.
Tabii şöyle kalkacağım ki.
Biz geriye gelelim ha. Gel gel gel, iyice geri gel abi. Daha da geri git abi. Git, gidebildin kadar.
Oo, biraz heyecan var, korkuyorum ya. Kuyruk, kuyruk çok sert dönüyor ya.
İstersen indir abi, çünkü bana ayarı... Tamam abi, bu şekilde kal. Hop hop. Kuyruk tutuyor gibi.
Kuyruk çok sert dönüyor ya. Yani sağa sola çok sert gidip geliyor.
Ay o zaman abi biz bunu durduralım. Ben bile heyecan yaptım yani. İstersen zorlama abi.
Yok, bir daha deneyeceğiz artık. Yani buraya kadar geldik.
Aynı benim gibisin ha. Orhan'da kal dedim. Biz geriye gelelim de abi bize sakatlık olmasın ya helikopteri.
Ya ayağı olsaydı çok iyi olacaktı. Ayak yok.
Ama eğitim ayağı bozuyor helikopterin. Daha da geriye gel abi, gel gel Allah aşkına beni dinle. Vedat Koç, Trex beş yüz ilk uçuş. İndir abi istersen. Vedat abi yavaş yavaş. Vedat abi. Vedat abi hop.